Herkese DietWorks ailesinden merhabalar. Yaz sezonu ve düğün sezonunun gelmesiyle hepimizin aklında şu sorunun canlandığını görebiliyorum. En kısa sürede kaç kilo verebilirim? Biz diyetisyenlerin tavsiye ettiği sistem aslında sizin daha sürdürülebilir listelere sahip olmanız ve verdiğiniz kiloları tekrardan geri almamanız yönünde. Ancak bu tatil sürecinin ve düğün sürecinin gelmesiyle hızlı kilo vermek istediğinizin farkındayız ve bu farkındalıklar için sizlere güzel önerilerle geldik. bir. Çok çok düşük kalorili listeler uygulamayın. Genellikle kilo vermek istediğimizde ilk aklımıza gelen şey öğün atlamak ya da kalori kısıtlaması yapmak oluyor. Bu kalori kısıtlaması metabolizma hızınızın yavaşlamasına sebebiyet verebilir, kilo vermenizi zorlaştırabilir, hatta kas kayıplarına kadar giden bir durum oluşturabilir. Bu sebeple az az sık sık öğünler yapmak hem kilo kontrolünüzün kolay olmasını sağlayacak hem de kalori alımınızın daha dengeli olmasını sağlayacaktır. iki. Omega üç alımınızı arttırın. Yağlar yağ metabolizması için, yani yağ yakımı için gerekli olan besin gruplarıdır. Yapılan son çalışmalar omega üç alımının artmasıyla insülin direnci, karaciğer yağlanması ve obezite gibi rahatsızlıkların önemli ölçüde azaldığını göstermişlerdir. Omega üç kaynaklarını balık, keten tohumu ve ceviz olarak sayabiliriz. üç. En az bir öğününüzü meyve ya da sebze suları olarak tercih edin. Lif kaynağı olması sebebiyle kan şekerimizin dengelenmesini hem de mide hacmimizin dolmasını sağlayarak daha uzun süre tok kalmamızı sağlar. Özellikle meyve ve sebze sularını posalarıyla beraber tüketmeye dikkat edin. dört. Hindistan cevizi yağı tüketin. Omega üç kaynağında da konuştuğumuz gibi yağlar yağ yakım metabolizması için gereklidir. Hindistan cevizi yağı ise karaciğerde direkt enerji metabolizmasına karışarak hem metabolizmanızın hızlanmasına hem de yağ yakımınızın artmasına yardımcı olacaktır. beş. Uyku düzeninize dikkat edin. Uzun süre uyanık kalmak daha fazla öğün yapmanıza sebep olacağı için kilo vermeniz zorlaşacaktır. Kilo vermeyi zorlaştıran hipotiroidi, polikistik over ve insülin direnci gibi tanılara sahip olan danışanlarımıza bu önerileri özel listelerle uyguluyoruz. Eğer yaza fit girmek istiyorsanız bu numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Hepinize sevgiler.